Ay, ne oluyor ya? E, sekreter ya merhaba.
Merhabalar.
Burada çalışan, böyle koca ağızlı, böyle bodur, kıçı yere yakın, şaşı bir kız var.
Efendim?
Deniz.
Deniz Hanım mı?
Hmm, hanım.
Ben bir haber vereyim. Sizi bekletelim lütfen.
Tamam. Ee, Deniz evleniyor bu arada. Deniz evleniyor. Deniz evleniyor. Deniz evleniyor. Deniz evleniyor. Ay! Öf! Deniz evleniyor.
İş müşteriden dönmesin.
Ay lütfen rahatsız olmayın. Bir arkadaşa bakıp çıkacağım.
Yeliz.
Ay Deniz. Ay ne oldu saçlarını kısaltmışsın? Dün akşam uzun da halbuki hayret.
Deniz, hanımefendi kim?
Ayol bu ne? Ay siz bunda mı içiyorsunuz kahvelerinizi? Karton. Ne kadar çirkin. İnsanda biraz zevk olur. Asıl bu ne?
O bir e, internet sitesi için kadın müşterilerimize tasarladığımız kutu.
Bence bu direkt çöp kutusu. Ay sunum önemlidir hanımlar beyler. Hayır öyle bir kutu olsun ki bunu atmaya kıyamayalım. Kullanmaya devam edelim. E, dolayısıyla marka da gözümüzün önünde olsun. Bak şurada. Ee, siz isminiz neydi?
Francesco Bellini. Molto piacere.
Ben teşekkür ederim. Aa, şu kutuyu alabilir miyim ben Francis?
Prego.
Nice.
İyi de o tişört o kutuya sığmaz ki.
Tutar mısın? Sen katlarsan sığmaz tabii. Biraz kıvırcık. Yola bakalım boynundakine. Yine bir şey eksik. Ah dur. Ay. Ay gün içinde bana çok nazar değiyor da. Şöyle. İşte budur.
Ne bakıyorsunuz? İşte tüketici insight'ı bu.
Siz kimsiniz ya?
Ben tüketici... Aa, yok, ben Deniz'in görümcesiyim.
Hayır değil.
Ahmet.
Ahmet.
Ee, görümce yok. Ee, ablacığım.
Ah, damat bey de geldi. <laughs> İşte bunlar evleniyorlar.
Yok e, evlilik falan yok. Bir, bir yanlış anlaşılma olmuş. Yürü ablacığım hadi.
Aa, olmuş. Aa, bırak kolumu aşkım. E, mutluluğumu paylaşmak benim hakkım değil mi? Ben görümceyim.
Ne oluyor Ahmet?
Ben de sana soruyorum Deniz, ne oluyor?
E, yaza düğünümüz var. Herkes davetli. Yaza düğünümüz var. Vallahi evlenecek bunlar. Nasıl seviniyorum görümce kalbi.
Ya, yok e, evlen e, e, yani e, şaka. E, sadece arkadaşlar arasında bir iddiaydı.
İddia mı?
Ö
Hayır, bu buna evlenme teklif etti. Bu neler diyor bir saniye, bu neler diyor buna, aşkım diyor, sevgilim diyor.
Ablacığım yürü hadi.
Bu sordu bunu, ben kendi gözümle gördüm. Dedi ki bebeğim dedi, benimle dedi bir ömre var mısın dedi, bu da tamam dedi.
E, <laughs> ya, ya hiçbir dediğime inanmaz, buna inanası tutmuş.
Bir dakika, bir dakika.
Hadi ablacığım.
Siz evleniyor musunuz?
Evet.
Evet, hayır.
Evet.
Hayır.
Hayır mı?
Evet, ya, yani hayır.
Hayır mı?
Nesiyle? <laughs> Şaşı zaten. Yürü abla.
Dur bir dakika, dur çantam. Ay vazgeçmişler. Ben de heves etmiştim. Bu devirde her şeyi çok çabuk harcıyoruz ve tüketiyoruz. Maalesef. Gel hayatım, gel gel gel.
Allah'ım neler söyledim ben.
Ay iyi ki vazgeçtin evlenmekten Ahmetciğim.
Tabii ki vazgeçmedim. Ama artık meydanda sana bırakmayacağım ablacığım. Duydun mu?
Aa, ne demek öyle Deniz'den hevesimi aldım ben.
Terbiyesiz.
Ahlaksız.